Ya bir, e, bir, bir konu var, biraz onu konuşalım istiyorum. Biraz tabii alengirli bir konu bu. E, şimdi bir sosyal medyada nefret içerikli paylaşımlar yapılmaya başlandı. Ya böyle yani sokak röportajları yapıyorlar. Ben bir ara dedim ya bu sokak röportajlarını yapmayın kardeşim ya, bu iyice artık toplumu kutuplaştıran, geren bir hale geldi filan diye. O bir, bir sürü kıyamet koptu. Sen işte sokak röportajlarına mı karşısın? Yok kardeşim, karşı değilim. Halkımız sesini duyurmasın mı? Duyursun, duyursun da yani oraya gidiyorsun sen en e, kötü, en kutuplaştırıcı e, kişilerin açıklamalarını koyduğun zaman bu toplumda bir infiale yol açıyor. Şimdi mesela bir Selçuk Bayraktar bir tweet atmış. Ben oradan fark ettim bu olayı. Neydi o tweet'i bir görebilir miyiz? Şöyle, şuradan görebilir miyim? Şurada, şuradan. Yani şuradan okumak istiyorum çünkü. Yani önümde yok çünkü. Torunlarını, aa bunu, hayır önce şeyi görmemiz lazım. Bunu anlayabilmemiz için videoyu görmemiz lazım. Şimdi bir sokak röportajı yapılıyor. Bir hanımefendiye mikrofon uzatılıyor. Yahu belli ki bu hanımefendi Erdoğan karşıtı. Tamam. Erdoğan'ı eleştirebilir. Sokak röportajında karşı da olabilir. Öyle laflar ediyor ki, diyor ki yani torunların diyor parça parça mezara girsin diyor. Böyle konuşuyor yani. Ya ben böyle bir şey görmedim. Bir din, dinleyelim. Biz şimdi bu yüzü çok açık veriliyor ama hedef olmasın diye biz e, hassasiyet gösterdik. Yüzünü kapattık. Dinleyebilir miyim bir? Şimdi bak. Selçuk Bayraktar da bir baba olarak torunlarını parça parça mezara koysun dedirtecek nefret neyin nefretidir? Ülkemizi mezhepsel farklılıklar, etnik köken üzerinden parçalamaya, toplumsal fay hatlarını tetiklemeye çalışan bu zihniyete asla geçit vermemeliyiz. Şimdi sadece aslında tabii e, bu, bu kısmını veriyoruz ama bu hanımefendi e, yani bu beddualarında AK Parti'ye oy verenlere, Erdoğan'a, hani torunlarıyla bırakmıyor yani. Hepsine benzer nitelikte, benzer şeyde e, laflar ediyor. Yani ok- okumak da istemiyorum, ekrana getirmek de istemiyorum. Neyse. Ya ne diyorsunuz bu işe? Zafer ne diyorsun? Ya bu nasıl bir nefret? Yani bu bu artık nefreti de aşan bir hal yani.
Ya Ahmet Bey, şimdi Yani insan izlerken gerçekten insanlığından utanıyor. Çünkü bizim topraklarımızın mayasında, yani Anadolu insanının mayasında hoşgörü vardır. Ee, yani bakıyorsun burada yaşını başını almış bir insan böyle bir beddua, yani ben de e, bu yaşıma kadar ben böylesine iğrenç bir bedduaya hakikaten şahit olmamıştım. Yani bir insan nasıl bu kadar nefretle dolabilir? Bu normal bir ruh hali midir? Normal bir psikoloji midir? Ama ya burada tabii tartışılması gereken şu Ahmet Bey. Şimdi bunu söyleyince yarın muhtemelen yine bizi linç edecekler ama olsun varsın etsinler. Bu çok ciddi bir sorundur. Bu sokak röportajı olayı çok ciddi bir sorundur. Burada Türkiye'nin sinir hatlarıyla, insanların o e, fay hatlarıyla oynuyorlar ve sokakta insanları birbirine düşürmeye çalışıyorlar. Ve bunun adı gazetecilik oluyor. Bakın hiçbir meslek grubunda böyle bir şey söz konusu değil. Yani eline bir kamera, hatta cep telefonu da olabilir, mikrofon alan çıkıyor. İnsanları böyle sokak ortasında birbirine düşürecek e, şeyler yapıyor ve bu sonra sosyal medyadan organize bir şekilde yayılıyor. E şimdi şu röportajda kamu yararına ne var Allah aşkına? Yani bana burada ya bu çok doğrudur, çok isabetlidir, bu basın özgürlüğü çerçevesinde bu yapılmıştır diyebileceğimiz bir şey var mı? Aleni bir nefret suçu işleniyor.
Ve eleştiri yok yani bir defa.
Aleni, yani ben bunun öyle kendiliğinden gelişen bir, ben burada kendiliğinden gelişen bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ahmet Bey bakın on Eylül iki bin yirmi iki az önce baktım, olay benim aklımdaydı. Viyana'da bir tane gurbetçi, genç bir çocuk sokak röportajı yapıyor. Oradaki bir hanımefendiye kıyafeti üzerinden bir eleştiri getirdi. Nahoş bir eleştiri getirdi. Sen bu kılıkla nasıl dışarı çıkıyorsun falan diye. Bizzat bizim başka bir gurbetçi onu aynı gün şikayet etti. Avusturya polisi ertesi gün o röportajı yapan kişiyi sınır dışı etti. Pasaportuna da el koyuyorlar. Türkiye'ye postaladılar. Şimdi bu işler dışarıda işte bu kadar e, ince ve detaylı bir şekilde takip ediliyor ve buna izin verilmiyor. Ya şimdi bizim bir mesleğimiz var. Bu mesleği yapman gereken, uyman gereken ilkeler var. Basın kartı denen bir şey var. Uymakla tabi olduğum bir kanun var. Ama bunların hiçbiri söz konusu değil. Efendim biz halkın sorunlarını gündeme getiriyoruz. Öyle olmuyor. Ona kimseyi inandıramazsın. Şimdi bakın bir tarihte yine yakın dönemde ben izliyorum. Bir sokak röportajı. Bir tanesi çıkıyor cebinden elli euro çıkartıyor. Bir tanesine diyor ki o da işte kendince bir savunma geliştiriyor. Ya sen böyle diyorsun ama işte böyle. Bak diyor ben diyor bu elli euroyu diyor Hollanda'da diyor bir saatte kazanıyorum diyor. Sen bunun için diyor şu kadar gün çalışıyorsun.
Ben merak ettim, baktım ya bu Hollanda'da saatlik asgari ücret ne kadar? altı yedi ay önceydi. O zaman on bir on iki euroydu. Şimdi ama her şeyin planlı olduğunu şuradan anlıyoruz. Sonradan o röportajı ben biraz araştırdım.
Evet.
Başka röportajlarda da böyle yapılıyor. Birkaç kişi, orada sadece görüntüdeki kişi değil, o röportajı yapan kişi değil. Orada yedekte bekleyen vatandaş kılıklı insanlar var, karşıt görüşlü var, sözde yandaş görüşlü var. Bir mizansen oluşturuluyor ve bunun üzerinden siyaset devşiriliyor. Ama sokakta Türkiye'yi bölmeye çalışıyorlar. İnsanları birbirine düşürmeye çalışıyorlar.
Ya geçen, bak ben bir şey söyleyeyim mi?
Bu çok ciddi bir tehdittir. Çok ciddi bir tehlikedir.
Şu, şu röportajda,
Sizi de linç ettiler. Sizi de linç ettiler, gördüm. Ee, yazdınız.
biliyorum biliyorum. Şu röportajda e, bütün içtenliğimle yemin ederek söylüyorum. Bu hanımefendi Erdoğan, Erdoğan'ın torunları, Selçuk Bayraktar'ın çocukları için değil de Kemal Kılıçdaroğlu'nun çocukları, torunları üzerine konuşsaydı, aynı cümleleri söyleseydi, e, bunun insanlık dışı e, ve çok e, vahim bir e, konuşma olduğunu buradan söylerdim. Geçenlerde Batman'da bir adamla röportaj yaptılar. Adam, ben diyor Hizbullahçıyım, kafa keseceğim, geliyoruz, keseceğiz, kelle keseceğiz falan diyen bir adam. Ya yazdım, bulun şu alçağı dedim ya. Bulun şu alçak bir provokatör bu adam. Yani Hüdapar'lı izlenimi falan veriliyor. Hüdapar'ın kendisi bulun bu alçağı diye tweet attı ya. Hüdapar'ın bütün yöneticileri. Yani e, böyle bir tezgah yapılıyor. Ya bu da o da bir sokak röportajıydı. Yani fakat ben e, eğer bu şahıs, bu konuşan şahıs e, böyle bir FETÖ, METÖ filan ayağı yoksa, bir vatandaşsa, hakikaten sokaktaki bu vatandaşsa o beni daha da üzer. Çünkü toplumumuzdaki nefret dalgası o kadar arttırıldı ki televizyonlarda konuşanlar, siyasetle ilgili yorum yapanlar, sanki seçime değil de savaşa gidiyormuşuz gibi hava estirenler sokağa böyle yansıyor işte. Sen sen televizyonda çıkıyorsun, böyle Erdoğan nefreti, Kılıçdaroğlu nefreti, bu nefretler üzerinden konuştukça bu sokaktaki insana böyle yansıyor. İşte o da diyor ki torunları ölsün diyor, torunları mezarda parçalansın diyor. Yani esas bence bizim dikkat etmemiz gereken bütün kanaat önderlerinin, televizyonlara çıkıp konuşanlarının asgari bir sorumluluk, e, sorumluluk içinde olması lazım. Bir profesyonel mesafelerini korumaları lazım. Biraz da on, bundan olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum Hakan Bayrakçı ne der?
Şimdi ben tabii bu kadına yani e, kızmanın yanı sıra insanoğlunu da eleştirmeyi unutmuyorum.
Doğada sebepsiz yere canlı öldüren tek yaratık insandır. Hayvanların hepsi ya korkarak öldürür ya avlanmak için öldürür, bir sebeple öldürür. İnsanoğlunun zevk için öldürdüğü çok vakidir. Hatta bir eski Romalıların bir Latin atasözü var. Homo homini lupus. İnsan insanın kurdudur. Şimdi insanın tabiatında zaten bütün insanların ama yani bu şunda var bunda yok değil. İnsanoğlunun yapısı bu. Bir kere bunu bileceğiz. Ha bu ticarete, çıkara, siyasete falan da geldiği zaman daha acımasız bir hale de gelebiliyor. Şimdi burada bir kere bir suç işlenmiş. Halkı kin ve nefrete e, teşvik suçu var. Burada bir suç var. Dolayısıyla mesela böyle bir suç işlendiği zaman yargılama olsun, tutuklama olsun, gözaltı olsun olunca da kıyamet kopuyor. Ama şöyle hayasız ve terbiyesiz bir lafı da duyduğumuz zaman hangi siyasi görüşte olursa olsun ve kimin için aynen katılıyorum. Kime söylenirse söylensin.
Kime söylenir?
Lan adam bunu düşmanına söylemez be.
Söylenmez tabii canım.
<clears throat> Şimdi dolayısıyla burada
Burada burada konu e, hanımefendinin, bu hanımefendi, hanımefendi de demeyelim artık, bu şahsın hedef aldığı siyasetçi değil. Bir siyasetçiye, bir insana, bir babaya, bir dedeye bu lafın edilmesi. Yoksa hani oradaki isim değişir, o olur, bu olur. Ola, değil mi yani? Ben öyle bakıyorum olaya. Benim tek
hayır lafa da şöyle giriyor. O kadar doluyum ki. Hani mesela acaba e, ailesinden biri mi öldürülmüş de bu doluluk ne demek olur?
hiç ya yani
Sen hangi dolulukla bir de torunları parçalansın dersin?
ya sen bu kadar nef bu bu kadar nefreti, bu kadar
Öyle bir şey olur mu ya? Bırakın Allah. Yani ben insanlığımdan utanırım böyle bir terbiyesiz lafı duyduğum.
bu kadar kini nasıl biriktirmiş olabilirsin ya?
Ahmet Bey, Ahmet Bey şimdi bu, kutup, bu kutuplaşma sürecinde herkes kendi televizyon kanalını seyrediyor.
Bir insan
Herkes kendi haber kaynağını izliyor. Herkes kendi YouTube kanalına bakıyor. Dolayısıyla e, son yıllarda öylesine büyük bir e, karşılıklı olarak suçlama üst düzeye çıktı ki bu kutuplaşmanın aslı da e, kaynağı da buradan geliyor ama bir de bunun bir tarifi var. Yani kutuplaşma artık bir kişinin karşı tarafa geçme ihtimalinin ortadan kalkmasıdır. Kutuplaşma empati duygusunun yitirilmesidir. Karşıdaki insanın yerine kendini koyma duygusunun kaybedilmesidir.
Evet.
tabii
Empati o.
Baş, evet, başka bir şey var.
kesin empati yok.
Tabii.
Merhamet, şefkat, sevgi, insanlık ölmüş.
E, evet. Aynen. Yani e, bu, bu kişilerin psikolojisinde kutuplaşmanın içerisinde kendi kutbunda kendini bir birey olarak gören, oraya aidat, aidiyat hisseden kişilerin en önemli özelliği kendi varlığını o kutubun varlığına bağlar. Bu çok net bir şekilde. Bundan dolayı da Diğer tarafa yaşam hakkı tanımaz, şeytanlaştırır. Bu kadar açık ve net bir şey yaşıyoruz Türkiye'de ve seçim
Ya şey gör, geçen bir video gördüm. Gerçekten hani o da benim böyle tüylerimi diken diken etti. İzmir'de yine böyle bir sokak röportajı yapıyorlar. Adam diyor ki ben AK Partiliyim diyor. Oradan bir kadın çıkıyor diyor ki senin diyor bu İzmir'de yaşama, yaşam, yaşamamalısın sen diyor. Bu İzmir'i terk et diyor. Öbür yanında birisi var. O da ya hanımefendi nasıl konuşuyorsunuz? Bu da bizim vatandaşımız filan demiyor. O haklı diyor. Terk et bu İzmir'i diyor. İzmir'de size yer yok diyor.
şimdi sos,
<laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim yani.
e, sosyal medya olsun, sosyal medya yararlı ama sosyal medyanın bir zararlı yanı da şu: eline mikrofonu alan, eline işte e, bu teknolojinin gerektiği alet, edevat neyse onu alan herkes çıkıp daha çok izlenmek, daha çok e, tıklanmak, daha çok takip edilmek amacıyla en kötü şeyi söyletebiliyor. Bunu hepimiz biliyoruz.
Ya ay bir defa Zafer'in söylediği çok doğru.
Bunu
Şimdi bu bu röportajı yapan kişi ve bunu yayınlayan mecra gazeteci değil. Bu yapılan iş gazetecilik değil. Biz gazetecilik yapıyoruz. Bizim medyamızda böyle bir röportaj yapılmaz. Böyle bir röportaj yayınlanamaz. Hiçbir kurumsal gazete, hiçbir kurumsal televizyon böyle bir şey yayınlayamaz.
Hayır, bir de kadının suçunu ispatlamış oluyor.
Bu sorumsuz. Ne?
Kadının, kadının suçunu da ispatlamış oluyor bu.
Hayır, bu o suça iştirak ediyor bunu yapan.
Tabii tabii.
Hani o suça iştirak ediyor.
Sadece iştirak etmiyor, medya aracılığıyla yayıyor onu.
Yayıyor. Yayma suçu işte.
Yani tabii yani tabii o daha yüksek.
Hatta o daha yüksek bir ceza gerektiriyor. Yani bu kadıncağız böyle e, çıkıp konuştuğu zaman bunun açıklamalarına yer vermek gazetecilik değil. Zafer'in söylediği doğru. Bu bir gazetecilik faaliyeti değil. Gözaltına almışlar. Bence bunu gözaltına almaya, hapse atmaya falan gerek yok. Bunun derhal hastanelerde şey var mı hani insanlık aşılama ünitesi? Yani insan yapma, sevgi, ne?
gen transferi yapacaklar. Gen transferi yapacaklar.
Gen transferi mi? Sevgi, nefretten kurtulma. Var mı hastanede böyle bir bölüm?
Yok.
Öyle bir bölüm varsa derhal ambulansa konup o öyle bir yere götürülmesi lazım. Hani bu hanımefendinin ve orada biraz insan ol, sevgi, şefkat.
Onu, o yok ama şu var. Bu konudaki konu bu bu düşmanlığın psikolojik bir rahatsızlık haline geldiğini ben onun için geçenlerde bir isim koydum. Erdofobi dedim. Şimdi bu işte bak bu bu tür sıkıntılara kadar götürüyor. Yani ve gerçeklerden uzaklaştırıyor sizi.
Yani yani
Mesela yanlış şeylerin peşine düşebiliyorsunuz, yanlış kararlar alabiliyorsunuz.
Yani ha, yani
Bu düşmanlık böyle bir şey.
şimdi Onur diyor ki sokakta meczup bulursun diyor. O kadının bir suçu yok. O röportajı yapıp yayanda suç var diyor. Ben şunda şu şu işin şu kısmında kısmıyla ilgiliyim. Bu bir nefretin birikmesi.
E, gayet aklı başında o cümleleri tek tek söylüyor. Hiç öyle meczup gibi falan konuşmuyor. E, ben böyle insanlar tanıyorum ya sokakta. Yani sokaklarda böyle insanlar var. Yani böyle düşünen, o kutupla, beyefendinin anlattığı kutuplaşma.
Ama pardon, şunu niye söylemiyorsun? Şunu bir AK Partili Kılıçdaroğlu için söylese var ya, şu anda kıyamet kopuyordu. Bak yer gök inliyor.
Kopuyordu tabii.
Ama Hakan Bey, o da şundan kaynaklanmaz mı?
Tabii.
Sosyal medyayı yoğun olarak kullananlar, sosyal medyada hakimiyeti olanlar
Ya.
Evet. Muhalif ağırlıklı.
genellikle muhalif kanat.
Doğru, doğru.
Yani sosyal medyada bugün yapılan her şeyde muhalefetin iktidar olduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz.
Ya ama anladım da muhalif olmak insanlıktan çıkmak anlamına mı geliyor?
Ama işte
İnsanlık herkes için geçerlidir. Yani o insanlardan da beklemeliyiz buna tepki gösterilmesini. Ben AK Partililerden de Kılıçdaroğlu'na yönelik böyle bir şey olduğunda bekleme, beklemeliyim.
elbette.
Yani nasıl o kelle kesmeye herkes tepki gösterecekse buna da herkes tepki gösterecek.
Ama Erdofobinin boyutları şu anda tahmin ettiğinizden fazla olabilir.
Beklenti.
Yani e,
Adet olarak demiyorum.
Neyin?
Erdofobi diyorum. Bu aşırı bir hast...
Ne demek?
Ya Erdoğan düşmanlığı anlamında. Fobi, fobi. Var ya. Hani mesela bilmem ne fobi vardır. Bilmem ne fobi.
Agorafobi vardı.
Agorafobi var falan. Meydan açık alan fobisi falan. Şimdi bu, bunun boyutu, psikolojik boyutu e, insana bu boy, nefret boyutuna getirdiği zaman kararlarını da etkiliyor. Yani sağlıklı yol alma muvazenesini bozar tabii.
Muvaze, muvazenesini, dengesini bozuyor. Hmm.
Ha, yani onun için burada bu boyutta tahmin ettiğinizden biraz dozaj kaçmış durumda.
bu bu seçim olmaktan, özür dilerim, buyurun.
Buyurun.
Seçim olmaktan çıkartıldı bu seçim. Son yirmi bir yılın seçimi olmaktan, en son seçimi olmaktan çıkarıldı. Bir referandum haline getirildi. Hmm. Bir var olma, yok olma e, bu, bu hale getirildi.
Savaş ya, savaş.
Böyle olduğu için de aslında şunun farkında değiller. Sosyal medyada, Twitter başta olmak üzere sizin söyledikleriniz kendi mahallenizin duvarlarında yankılanır kalır.
O ayrı.
Sizin kendi, sizin kendi şeyinizi
Ya şey çok doğru, savaşa çevirdiler. Geçen <laughs> muhalif bir kanalda izliyorum, bir böyle e, yorumcu şöyle konuşuyor. Bir harita getirmiş ekrana. E, kıyı şeritlerinde böyle C H P var. İşte Güneydoğu'da H D P var. Yani o klasik bir seçim haritası vardır ya.
Evet.
hı hı.
İşte o ortalar şey diyor ki AK Parti'nin diyor denize çıkacak e, şeyi kalmadı diyor.
Evet.
Ya kardeşim böyle bir yorum yapılır mı? Ne demek AK Parti düşman ordusu mu yani denize çıkacak?
Ama bir öncesi de denize döktük.
<laughs> O da var.
O, o için.
<laughs> Denize çıkacak şey yok ya. Savaş mı bu ya? Allah Allah.